Çağrı Kaplan'ı mikrofona davet ediyorum.
Değerli milletvekilleri, değerli belediye başkanları, burada hep beraber şehrimiz adına irade ortaya koyduğumuz özellikle 6 siyasi partinin il başkanı, ilçe başkanı nezdinde tüm teşkilatları, özellikle akademik odaların kendilerinde sorumluluk hisseden ve gerekli açıklamaları yapan temsilcileri ve en nihayetinde kendi yeşiline, kendi şehrine, kendi değerlerine sahip çıkan siz değerli Bursalılar ve bizlerle beraber bu kaygıyı paylaştığı için bugün burada bulunan basın mensupları. Hepinizi saygı, sevgi ve selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Duyarlılığınız, cesaretiniz, şehrinize sahip çıkma üzerinizden dolayı hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Değerli Bursalılar, sizin huzurunuzda bugün buradan yetkililere belki de unuttukları bazı manevi değerleri hatırlatmak istiyorum. Millete rağmen siyaset olmaz. Nasıl olsa oylarını aldık, nasıl olsa seçildik. 5 sene boyunca kimse bize müdahale edilemez anlayışıyla siyaset yapmanız mümkün değildir. Gün gelecek, hepimizin görevleri bitecek. Kimse bizi kara kaşımızda, kara gözümüzde hatırlamayacak. Bugün burada yaptıklarımız veyahut da yapmamız gerekirken yapmadıklarımızla anılacağız. Bugün inanıyoruz ki başta belediye başkanımız olmak üzere tüm yetkililerin önünde bu yol ayrımı söz konusudur. İsterlerse gelecekte millet adına, milletin nezdinde hürmetle anılacaklardır. Ama aksi takdirde burada yanlış bir işe girişirlerse milletin nezdinde her zaman Bursa'ya zarar vermiş, bu alanı heba etmiş, bu alana zarar vermiş kişiler olarak anılacaklardır. Ben bu iradeyi çok önemsiyorum ve önümüzdeki dönemde de gerekli demokratik mücadeleyi ve hukuki mücadeleyi yapacağımızı buradan tekrar ilan etmek istiyorum. Hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.
Bursa yeşildir, yeşil kalacak. Bursa yeşildir, yeşil kalacak.
Evet, Demokrat Parti İl Başkanımız Sayın Çağrı Kaplan'a da teşekkür ediyoruz. Şimdi